Arkadaşlar, bugün sizlerle teyzem bana aldığı kulaklığı göstereceğim. Hediye olarak aldı. Bana bir aydır söylüyor söylüyor. Gelmedi. Annemin adı yazıyor bir kargoda diyorum. Bu ne kargosu acaba diyorum. Meğer benimmiş. Şimdi yeni fark ettim. Açıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle bir arkadaşlar oldu. Acaba hangi renk? O renk söylemediler mi? Acaba hangi renk? Siyah herhalde. Ay mis. Kutusu da çok güzel. Arkadaşlar bakalım böyle bir kulak. Siyah renk herhalde. Siyahmış arkadaşlar. Ne güzel bir şeysin sen. Bir de arabamıza bağlanma kablosu bile var. Arkadaşlar ne güzel. Biraz küçültelim ben. Küçük kulaklık takıyorum. Heh. Güzel oldu mu arkadaşlar? Bence güzel. Buraya karta koymuşlar. Ben bunu hiç fark etmedim. Teknoloji gelsin. Takip et. Kupon kazan. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle. Trendyol. Like like. İade kabul edilmektedir. İade kabul edilmemektedir. Aa, iade almıyorlarmış. Arkadaşlar çok güzelmiş. Bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 5000 like bekliyoruz. Görüşmek üzere.